Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün size bu şahane renklerimle çok güzel bir lif modeli başlayacağım. E, modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve zil sesini aktifleştirmeyi lütfen unutmayınız. Hemen modelime geçmek istiyorum. Öncelikle beyaz ipimle başlayacağım modelime. Beyaz ipimle hemen e, ben göz kararı zincir çekeceğim. Siz isterseniz yapacağınız ebatına göre, e, lifinizin istediğiniz ebatına göre zincir çekebilirsiniz. O yüzden sayı vermem e, çok da doğru değil bu aşamada. Ben göz kararı modeli göstermek için <clears throat> başlayacağım. Model düz bir model olduğu için istediğiniz genişlikte ve istediğiniz uzunlukta bunu yapabilirsiniz. Sayı vermeyeceğim için burayı, bu bölümü çok da uzatmama gerek yok. Ben istediğim ölçüde zincir çekene kadar devam edeceğim. Zincirimi tamamlayıp hemen devam edelim. Evet, bu kadar benim için yeterli olacak. Sizlere modeli anlatabilmem için yeterli olacaktır. Ee, bir miktar zincirimizi çektikten hemen sonra kaldığımız yerden bir, iki, üç zincir daha çekiyoruz. Başını doluyoruz. Kaldığım yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Bütün zincirlerimin içini ikili trabzanlarla doldurarak sıra sonuna kadar devam edeceğim. Burayı da ben hemen tamamlayıp döneyim. Evet, gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar ikili trabzanımı bitirdim. Şimdi e, geçmek istediğim renge geçeceğim. Beyaz ipimi kesmiyorum çünkü beyaz ipim her sırada bana lazım olacak. O yüzden onu yan tarafından götürebilirim. Hemen <clears throat> pembe ipime geçmek istiyorum. Pembe ipimi hemen ipime takayım hızlı bir şekilde.
bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Ters çeviriyorum. Ve buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci ikili trabzanımın boşluğuna geliyorum. Ve buraya fıstıklar yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Arasına iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir, iki, üç, dört, beş tane dolgu daha yaptım. Gördüğünüz gibi birinci fıstığımı tamamladım. Şimdi arasına bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve yine buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane saydıktan sonra tekrar dolgularımı yapacağım. Siz daha dolgun olması için isterseniz altı e, doldurabilirsiniz. Ben çok uzun sürmemesi için videomun olabildiğince e, kısa yapmaya çalışıyorum. altı doldurursanız daha dolgun olur, fıstıklarımız daha güzel olur. üç tane çektik arasına. Sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi şurada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Sizin eliniz çok sıkı olabilir ya da çok gevşek olabilir. Ona göre bu alttaki sayıları eksilte ya da fazlalaştırabilirsiniz. Bu sizin el orantınıza göre değişir. Onu kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Benim elime göre şu an ideal olan sayı bu. İki zincirimi çektim arasına, hemen doldurmaya devam ediyorum.
Aralarına üç, diğer tarafa beşe geçerken üç, normal kendi fıstıkların arasındaki yere iki yapıyorum. Dediğim gibi onları da siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü bazılarının eli çok sıkı, bazılarının çok gevşek olabilir. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı da yapalım. Hemen ben üst kısmına geçmek istiyorum. Üstünü göstermek istiyorum nasıl olduğunun. Bu şekilde alt sıradaki fıstıklarımızı yaptık. Şimdi üst sırada başka bir e, yöntemle model, modelimizi koymaya başlayacağız. Ben burayı tamamlayıp hemen üst sırasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet hanımlar, son e, fıstıklarımı ben yaptım. Burayı da göstermek istiyorum sıkıntı olmasın diye. iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Yine son trabzanıma geliyorum. Benimki tam denk geldi, eşit oldu. Üçlü trabzanımı da sonuna yapıyorum ve bu sıramı bu şekilde bitirmiş oluyorum. Şimdi tekrar beyaz ipime geçeceğim. Bu e, pembe ipimi burada bırakıyorum. Bunu koparabilirim. Çünkü e, bir sonraki sıramda pembeyi kullanmayacağım. Bunu buradan ben koparayım. Kafam karışmasın. Pembe ipimizi burada bitirdik. Beyaz ipim diğer taraftaydı. O yüzden yine diğer taraftan başlayacağım. Hiç sıkıntı yok. Şuradan beyaz ipimle tekrar başlıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çektim. üç tane zincirimi çektim arkadaşlar. Şimdi bu iki fıstığımın arasındaki e, boşluğuma bir fıstık yapacağım. Ama bu fıstığımı nasıl yapıyorum? Bu fıstığımı şu altta görünen beyaz zincirimize yapıyoruz. Başını doladım. Şu şekilde alttan çekiyorum. bir, iki, üç. Bu kısmı biraz dikkatli yapıyoruz. Pembeleri almadan.
Evet. Ve çektim. Tekrar arasına bir, iki, üç, burada dört yapıyorum. Diğer fıstığımın ortasına geliyorum. Şöyle ellerinizle iyice burayı açarsanız daha rahat doldurabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da tabii ki kaçırdım. Evet. Lalelerim ortaya çıkmaya başladı. Aralarına dört çekiyorum. Bakıyorum, eğer dört bana yeterli gelmiyorsa, eğer çok sıkı çektiysem bunu beşte yapabilirim. Tekrar diğer lalemin ortasına geliyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Eğer bu gösterdiğim kısma yapmazsanız, e, lale şeklini almayacaktır. O yüzden o gösterdiğim kısım püf noktası. Oraya dikkat edelim. Zincirlerimi beş yaptım bu arada, aradaki zincirlerimi. Evet. Lalelerimizin ortasını bu şekilde yapıyoruz. Hemen sıramı tamamlayıp size diğer, e, bunun üstüne nasıl geçiyoruz orayı göstermek istiyorum. Evet, ben sıra sonuna kadar bitirdim fıstıklarımı. Lalelerimin ortalarını yaptım.
Şöyle göstereyim. Üst kısmı nasıl örüyoruz? Hemen üst kısmına nasıl geçiyoruz? Orayı göstermek istiyorum. Beyaz ipim yine burada kalıyor. Çünkü yine fıstıklarımı, e, lalelerimin ortalarını aynı renkle gideceğim için ipimi koparmıyorum. Mavi ipimle devam edeceğim ben. Pembe mavi yapacağım. O yüzden maviye geçiyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Arkaya dönüyorum. Bu iplerimizi en son, e, temizleyeceğiz. Kenarına da kenar süsleyici bir şeylerle, e, doldurabilirsiniz, kapatabilirsiniz. Buraya hemen bir tane fıstık yapacağım. İlk baştaki boşluğuma. Başını doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Araya kaç çekiyorduk? iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç çektik. Şimdi asıl gelmemiz gereken yere geldik. Burada görüyorsunuz iki tane, e, zincir var sıralı. Biz buna batarken ikisinden de alacağız. Yoksa aralarında delik kalır. İkinci püf noktamız da burası. Aralarına iki çekiyorduk. Tekrar aynı noktaya batıyorum. üç zincirimi çektim.
Burada bir şey oldu. Tekrar ikinci arama geliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ikinci modelimizi de bu şekilde koyuyoruz. Toplu olarak görüntüsünü de size göstermek istediğim için birazcık daha ben öreceğim bunu. Evet. Bu sıramı tamamlayıp hemen ortalarında koymak istiyorum. Evet, mavimi tamamladım. Hemen birkaç sırada ortasını sizler için göstermek istiyorum. Beyazımı aldım. Yukarı çıkmak için üç tane zincirimi çektim. Başımı doluyorum ve gördüğünüz gibi önce beyaz e, zincirden batıyorum. Araya iki zincir çekiyoruz. Aynı noktaya tekrar batıyorum. dört tane çektim. Tekrar şuraya göstereyim. İyice açıyoruz ve beyazdan batıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Pardon, pembeyi de almam gerekiyordu burada. Ben onu fark etmedim.
Zaten model oturmuyor. Onu fark edersiniz. Aa, ben şurayı da şey gibi yapmışım. Orayı hemen düzeltiyorum. Çünkü orada tek e, olacak. Lalelerimin ortasını yapıyorum. Orayı hemen düzeltiyorum. bir, iki. Tekrar başını doluyorum. Evet. Lalelerimizin orta göbeklerini bu şekilde tamamlıyoruz. En önemli kısım burası. Buraya çok dikkat ediyoruz. Böyle dikkat ettikten sonra zaten gerisi kolay, kafanızı karıştırmayacaktır. Laleli lif modelim bu şekilde. Şurada da benim birkaç sıra model olarak ördüğüm var. Gördüğünüz gibi bu şekilde de rengarenk, her sırada farklı renk örebilirsiniz. Yeni modellerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.